Herkese merhaba. İsmim Murat ve üç yıldır aktif olarak motosiklet kullanıyorum. Videonun başlığında da değindiğim gibi N S iki yüz ile seksen bin kilometreyi aştık. Kuryelik mesleğiyle tanıştıktan sonra motosiklet denen bu harika alet ile tanışmış oldum. Pulsar'dan önce R S yedi ile de yaklaşık yirmi beş otuz bin kilometre gibi bir yol yaptım. Ama onun kilometre teli <laughs> kopup durduğu için, e, beş bin kadarını takip edemediğimi düşünüyorum. Sivil bir kullanıcı şehir içi sağa sola işe git gel günlük elli kilometre yapsa aylık bin beş yüz kilometreden yılda en fazla on sekiz bin kilometre kadar bir şehir içi tecrübesi elde etmiş olacaktır. Biz kuryeler, e, bunu üç yıllık bir dönemde yaklaşık yüz yirmi bin kilometre gibi bir rakamla sivil birine kıyasla yedi yıla yakın bir tecrübe edinmiş oluyoruz. Benim için de aynen böyle ya veya benim ayarımda çalışan biri için böyle. Pulsar'ın olumlu olumsuz seksen bin kilometrede bana yaşattıklarını kısa kısa anlatmak istiyorum. Öncelikle şahsi görüşüm kuryelik için Pulsar değil, hiçbir vitesli motoru tavsiye etmiyorum. Scooter denen icat yine bana göre tam anlamıyla motosiklet olmasa da, yani tıpkı A T V'ler gibi ayrı bir yapısı, ayrı bir şey olsa da kuryelik için biçilmiş kaftan. Otomatik olması, ayakların ve dizlerin daha kapalı kalması, oturuş pozisyonu olarak daha rahat olması gibi artılar yüzünden dediğim gibi kuryelik için ideal tip motosiklet scooter. Gelelim Pulsar'a. O dönem Ankara'da bulamadığım, e, gri siyah rengi hiçbir bayide yoktu burada. Ordu Motonord bayisinde buldum. Atladım otobüse ve Ordu'ya gittim. Sabah indim direkt bayinin önüne, soluğu aldık. Zaten daha açmamışlardı ama içimizdeki o heyecanla bekledik. Yan tarafta galerici bir abi vardı. Maalesef ismini şu an unuttum. Çok çok sağ olsun, bir çayını içtim. O esnada açıldı bayi zaten. Kuralkan'dan alışveriş yapmanın en olumlu yanı fiyat politikalarında bayiler üzerinde çok iyi oturtmaları. İşte Honda, Yamaha gibi sektörün lider firmalarından motosiklet almak zaten çok zor. Üstüne bir de zorla aksesuar satıyorlar ve fahiş fiyatlar ortaya çıkıyor maalesef. Kuralkan'da ise liste fiyatına neyse hiçbir şey dayatmadan tüm bayilerden aynı fiyata motoru alabiliyoruz. Bayi değil, web sitesinden alışverişi tamamlayıp istediğiniz bayiden teslim de alabiliyorsunuz aynı şekilde motosikleti. Ordu'da da aynen böyle oldu. Parayı zaten direkt Kuralkan hesabına gönderdim. Faturamı kestiler. Motoru teslim aldım ve yolculuk başladı. iki bin yirmi iki Mayıs ayında aldım. altmış bir bin beş yüz lira gibi bir rakama. Şu an maalesef iki katı oldu fiyatı motosikletin. Bayide akünün bağlantısını tamamladık. İçinde yoka yakın bir benzin olduğu için yürüyerek gittim, benzin aldım geldim ve doldurduk. Sonra plaka, sigorta gibi işler hallettim ve bunların hepsini yürüyerek hallettim. Çünkü plaka takmadan motorumu vermedi Motonord ki doğru olanı yaptılar kesinlikle.
Rodajda olduğumuz için dört beş bin devrin üstüne çıkmadan yaklaşık altı yüz kilometrelik bir yol beni bekliyordu. O güne kadar ehliyetimi alırken sürdüğüm M T sıfır yedi hariç hiçbir vitesli motor kullanmamıştım ve çok uzun zamandır scooter kullandığım için vitesliyi hiç sürmemiş gibiydim. Zaten de sürmüş de sayılmazdım. elli altmış kilometre gibi bir hız yaparak kırk beş dakikada bir on dakika molalar ile on iki saate yakın bir zamanda ancak varabildim Ankara'ya. O gün hissettirdiği heyecan, yani içimdeki duygularım her neyse halen aynısını her defasında Pulsar'la bir araya geldiğimde hissediyorum. Oradan geldiğimde zaten rodaj bakımı vakti direkt gelmiş oldu. Uzun yolda tamamlamış oldum rodajı. Rahmetli Barkın abi, altın elbiseli adam tam aksini söylese de özenle uzun yolda yaptığım için rodajı çok ciddi bir verim aldım. Ankara'ya geldikten sonra iki bin kilometreye kadar altı yedi bin devri geçmeyecek şekilde kullandım. Ne zaman iki bin kilometreyi gördüm, ondan sonra otobana çıktım. Allah ne verdiyse vitesleri uzata uzata motoru açmak için bir turladım. En fazla yüz elli beş kilometre saat hızı gördüm. Rodaj bakımını ve beş bin bakımını bayide yaptırdım. Lakin fahiş fiyatları yüzünden sonra bakımları kendim yapmaya başladım. Basit bakımları hep kendim hallettim. İşte fren balataları, yakıt ve hava filtresi, yağ ve yağ filtresi, zincir dişli seti değişimi gibi bakımları hiçbir zaman kilometre olarak vaktini geçirmeden kendim hallettim. Halen de hallediyorum. Yağ olarak Putoline D X dört yarı sentetik yağ kullanıyorum. Filtrelerde kesinlikle orijinal parça kullanıyorum. Ee, sadece zincir dişli setinde S F R marka kullandım ve çok memnunum. Elektrik tesisatına hiçbir korna, ışık, elcik ısıtma ve benzeri bir şey takmadım. Orijinalliğini bozmadım. Pulsar'ın şehir içi performansından çok memnunum. Fiyat performans olarak değerlendirildiğinde verdiğimiz parayı sonuna kadar hak ediyor. Şehir dışı performansı ile ilgili bir şey diyemiyorum, yorum yapamıyorum. Çünkü ilk rodaj yolculuğum hariç hiç uzun yola gitmek nasip olmadı. Önümüzdeki yaz için planlarım dahilinde var. Artık uzun yola da başlayacağım. Ciddi anlamda söylüyorum. Motorumu ilk günden beri çok seviyorum. Çok memnunum. Yani Hint fakir dediğimiz adamların ortaya koyduğu bu motor beni hep çok şaşırttı. Lakin hep de çok üzüldüm. Keşke ülkemizde de bu kalitede olan bir motosiklet üretebilsek. Beni hiç kendinden dolayı yolda bırakmadı. Neden böyle söylüyorum? elli bin kilometre civarında yan ayaklıkta kuryelik sağ olsun. Sürekli aç kapa aç kapa gevşeme oldu ve ben önemsemedim ve zamanla oradaki yan sehpa sensörünün kablosunu koparttı. Ve ekranımda side stand yazısı gitmedi. O yazıdan hani gitmediği için de hiçbir şekilde ateşleme yapmadı. Arkadaşlar geldi, çektik, ustaya götürdük, yan ayağı düzeltti, kabloyu değiştirdik ve bir daha seksen bin kilometre boyunca hiç yolda kalmadım. Yağmurlarda, karda, tozda, aşırı yaz sıcaklarında kullandım. Her gün yaklaşık yüz seksen iki yüz kilometre yol yapıyorum. Bana mısın demiyor. Lakin başta da dediğim gibi kesinlikle kuryelik için skuter biçilmiş kaftan ve bu yüzden önümüzdeki aylarda Pulsar'ı köşeye çekip ikinci bir motosiklet olan skuter alıp işe onunla devam etmek istiyorum.
Bakım hususunda ya da kuryelik olarak sormak istedikleriniz olursa yorumlardan yazın. Elimden geldiğince tecrübelerimi memnuniyetle paylaşırım. Görüşmek üzere.